Dın tı dın tın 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 tı tın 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 tın.
Yakışıklınız yine online. Lanet olsun, yakışıklıyız, yapacak bir şey yok. Bugünkü konumuz da sizin de bir kısmınızın gördüğü Bakırköy'de artık yemek alayık diyen kadın. Ben Twitter'da gördüm bunu. Bu arada Twitter'ım Yunus Emre Gündüz. <laughs> Takip edebilirsiniz. İlk gördüğümde dedim bu kadar düştük mü ulan? Zaten hani ekonomik krizdeyiz. Belki size bize bir şey olmamış olabilir ama birçok insan şu an açlık sınırının altında yaşıyor maalesef. Yani bu doların yükselmesinin, ekonomik krizin bize vurmasıyla onlara vurması bir değil sonuçta. Benim zaten birikmişim var kenarda ve bu beni idare edebiliyor şu zor günlerde. Ayrıyeten ailemin maddi durumu iyi, onlardan yardım alırdım istesem. Niye böyle bir şeye <laughs> döndüyse muhabbet. Konuya dönelim. Tabii ki bazıları da bu duruma düşebilir diyor insan. Videoyu inceledim. Kadın yanına çocuğunu almış. Önüne arabasındaki çocuğunu almış. Belki de içinde bebek de yoktur, bilmiyoruz. Yanına da bir tane adam almış ve iftardan sonra acıklı acıklı bağırıyor. Burada insanlar ilk de şunu düşünebilir. Gerçekten aç ve yardıma ihtiyacı var. Ama keşke öyle olsa. Yani buradaki keşke gerçekten açlıktan sürünmesi değil bu arada. Dolandırıcı olmasa adını verelim. Krizler kendi dilencilerini oluşturur maalesef. Bu da bir dilenci yöntemi aslında. Çünkü çok fazla yanlış var. Birincisi orası Bakırköy. İftardan hemen sonra arabayla çıkıp aileni de yanına alıp yürüyebileceğin bir semt değil. Daha doğrusu fakirlikte bir semt değil. Bakırköy'ün insanı gayet zengin. Hatta orada zamanında bir kanserli çocuklar için bir etkinlik yapmıştık. Orada bir tane anaokulundaydı ya da kreş, ne fark ederse. 2 saat içinde 10 bin lira 15 bin lira gibi bir para toplandı. Gayet hani beyaz yakaların, yöneticilerin yaşadığı bir semt orası. Birincisi bu. İkincisi bazı haberleri inceledim onun üzerine. Şöyle taktik geliştiriyorlarmış. Mesela öyle birini gördüğünüzde ne yaparsınız? Yemek verirsiniz tamam ama yanında da para verirsiniz. Bir de Bakırköy gibi bir yeri düşünün. Bakın 2 saatte sadece böyle 40 ziyaretçiden 10 bin 15 bin lira para toplanan bir yerde böyle acıklı bir hikayeyi görseniz basit bir yemek verirsiniz. 1-2 lira vermezsiniz ya. Bildiğin 100 lira 50 lira ateşlersiniz çok rahat. Eğer karşıdakini inandırabilirseniz. Ki orada da çoğu böyle olmuş. Büyük ihtimal bir gecede tek bir darbede temizinden bir 7-8 bin lira para toplamıştır o acıklı arkadaşlar. Ve araştırdım, <laughs> yemekleri de almıyorlarmış bu arada. Yani genelde insanlar buna hem yemek hem para uzatıyormuş. Parayı alıp yemeği geride bırakıyorlarmış. Ne güzel de taktik. Çeşit çeşit sömürüler olur zaten dilencilerin.
Bir ara Mecidiyeköy metrobüsünde vardı. Size Atatürk fotoğrafı uzatıyorlardı böyle. Alıyordunuz, sonra karşılığında 5 lira istiyordu. Bu da bir dolandırıcılık yöntemi. Atatürk'e olan duyguları sömürme. Ayrıyeten bağış makbuzu falan da vermiyorlardı yani. Direkt cebe indiriyorlardı parayı. Ya da engelli gazetesi olayı vardır mesela. O da bir duygu sömürüsüdür. Mecidiyeköy durağında bilirsiniz o adamı zaten. Hatta bak adamın tipi bile çok net bir şekilde hatırlayabiliyorum. Bunlar nedir? Sizin acılarınızı kısa yoldan sömürmek. İşte engelli tiyatroları vardır mesela 50 liraya alınan. Bunlarda da taktik şudur. Belediyeden topluca tiyatro bileti alırlar ve o tiyatronun içinde engelli oyuncu vesaire de yoktur aslında. Zaten alan kişi böyle bir oluşumu desteklemek için yaparlar. Yani gitmez zaten çoğu. Düşük bir ihtimal gider büyük ihtimalle. Ne olur bu da kısa yoldan bunları sömürürler. Bunun şu yönünü gördüm. Bunu da hemen siyasete alet etmişler. İşte bakın ülke ne halde, bakın AK Parti ülkeyi ne hale soktu diye. Zaten <laughs> biliyorsunuz AK Partili değilim. Koyu bir muhalifim. Özellikle bir dilencinin dolandırıcılığından AK Parti'ye sallanır mı? Yine dolaylı bir yoldan sallayabilirsin belki. Üzerinden siyaset yapılabilir belki. Ama çok zorlama bir siyaset olur bana kalırsa. Bugün de bu konu hakkında konuşmak istedim kısaca dostlar. Kendinize iyi bakın. Her dolandırıcıya inanmayın. Bu da çok saçma oldu. İnsanlara yardım ederken biraz şüpheci davranın. Bu konuda çünkü annemin de bir olayı vardı böyle. Karantinadaki zorlu süreçte işte bir derneğe para bağışlamak istemiş. Yemek götürüyormuş evsizlere falan. Ya da o tarz bir şey. 2 tane Cumhuriyet altını bozdurup da vermiş bunlara. Dedim niye yaptın? Zaten hani çevremizde gerçekten zorlukta olan insanlar var. Git onlara ver. Yok işte bu iyi biri, bunlar de belediye ile falan çalışıyor. Ya dedim kadın sen <laughs> siyasette de uğraştın zamanında. Biliyorsun bu belediyecilerin ne kadar da yardımsever insanlar olduğunu. Asla ve asla cebe para indirmeyeceklerini. Asla ve asla arkadaşları vasıtasıyla o parayı ne yapıp ne edip kendilerine çevirmeyeceklerini. Niye yaptın böyle bir şey? İlk de böyle karşı çıktı bana, siyaset yapıyorum falan sandı. Dedim ki bu AK Parti ile bu CHP ile vesaire değil. Yani bu direkt her oluşumda olabilecek dolandırıcılıktır. O yüzden git çevrende gerçekten zorluk çeken insana yap yardımını. Ben öyle yapıyorum işin doğrusu. Elime fazlalık para geçerse el altından birilerine, zorda olduğunu düşündüğüm birilerine yardım etmeye çalışıyorum kısacası. Eğer gerçekten yardım edecekseniz, hani maksat yardım etmek demeyin. Gerçekten birine yardım edebilin. Düşüncesinden daha iyidir birine yardım edebilmek. Gidin zorlukta olan insanlara yardım edin. Çünkü dışarıda dolandırıcı çok fazla. Hadi öpüyorum hepinize.